Somon e, Norveçlilerin e, yemek masalarının, e, mutfaklarının vazgeçilmez bir e, yemeği. Sabah, öğle, akşam e, her an somon yiyebiliyorlar. E, sabah kahvaltılarında e, yedikleri bu meşhur gravlax denen e, somon, e, bunsuz kahvaltı etmiyorlar diyebiliriz. Bu nasıl yapılıyor diye sorarsanız, somon filetosunun üstüne önce bir tuzluyorlar, sonra şeker koyuyorlar, sonra aquavit denen e, buranın e, özel bir içkisi, onu da e, onunla da ıslatıp e, sarıyorlar. E, bir gün e, buzdolabında bekletiyorlar. Ertesi gün açıp e, onu bir güzel e, incecik incecik doğrayıp bu flatbread denen onların peksimet türü e, ekmeklerinin üstünde e, hardal sosuyla birlikte servis ediyorlar.